S D T T R şirketi ne iş yapar? Şimdi bunların aslında yeri ODTÜ Teknokent arkadaşlar. ODTÜ Teknokent'te savunma sanayi ile alakalı projeler geliştiren bir firma. Özellikle zamanında Amerika'dan ikinci el uçak, helikopter, savaş uçakları, savaş helikopterleri parçalarını alıp Türkiye'ye satan bir firmaymış önceden. Bu şekilde bu şekilde şirket kuruluyor. Daha sonra Ar-Ge çalışmaları, teknokentlerde işte yeni Ar-Ge'ler, çalışmalar bir sistem üretiyorlar. Uçakların kendi aralarındaki irtibatları ve merkezi irtibatları sağlayan bir sistem geliştiriyorlar. Bu sisteme hava muharebe manevra teçhizatı deniyor. Bu noktada cidden ama geliştiriyorlar kendilerini. Şimdi halka arzla birlikte gelen parayla da otuz dönümlük bir arazi almışlar. iki bin yirmi dört yılında taşınma gerçekleşecek buraya. Burada büyük bir tesis kuruyorlar. Halka arz gelirinin yüzde yetmişi bu tesis yapımında kullanılacak. yüzde yirmisi Ar-Ge çalışmalarında, yüzde onu da yurt dışı fuarlarında sergilemek için yaptıkları ürünleri, e, kullanacaklar. Yani halka arzdan gelen gelirin tamamı aslında yatırım amaçlı kullanılıyor. iki bin yirmi beş yılında arkadaşlar seksen milyonla yüz milyon dolar arasında bir ciro hedefimiz var diyor. Şimdi yüz milyon dolar üzerinden alalım biz. Şu anki rakamla baktığımız zaman ne yapar? yüz milyon dolar çarp yirmi ile iki milyar T L yapar. S D T T R şirketine baktığımız zaman iki bin yirmi iki yılını ciro olarak kaçla kapatmış diye baktığımızda arkadaşlar beş yüz milyon T L ile kapatmış. iki bin yirmi beş yılında iki milyar T L'lik ciro bu şirketi için dört kat kapasite demek. Ki burada da muhafazakar bir hedef bence. Şu anda bu hava muharebe manevra teçhizatını dünyada üreten üç tane ülke varmış arkadaşlar. Birisi Amerika, birisi İsrail, bir de biz. Bununla alakalı da şu anda dört adet, beş adet yılda üretim yapabiliyormuşuz. yüz yirmi adet seri üretime geçilecekmiş yeni tesisle birlikte. Yıllık yüz yirmi adet üretilecek. Yani artık kapasite artışı ne oluyor ne bitiyor bilmiyorum. Azerbaycan'la önemli görüşmeler varmış. Karadeniz'den çıkarılan gaz ile alakalı da projeler de, projede varlarmış. Ve yine Pakistan'da da iş yapmışlar. Pakistan'da da şirket kuracaklarmış. Yani özellikle mevcut iktidarın devamıyla birlikte dost ülkelerle, zaten onu da söylemiş. Yani bizim daha çok dost ülkelerle çalışmalarımız var. Biz hayatta mesela demiş Yunanistan'la bir çalışma yapamayız. Ama demiş işte Pakistan'la, Azerbaycan'la, diğer dost ülkelerle çalışmalar yapabiliriz demiş. Yarın bir bakarsınız Kazakistan, bir bakarsınız Libya, bir bakarsınız başka biri Ukrayna falan. Bu daha da gelişebilir. Onun için önü çok açık ve halka arzdan gelen paranın tamamını yatırıma dönüştüren bir firma. Dediğim gibi iki bin yirmi beş yılında da seksen ile yüz milyon dolar arasında bir ciro hedefleri var. Şirketin aldığı iş hacmine baktığımız zaman arkadaşlar, geçen seneki yıllık cirosu beş yüz milyonken beş ay içerisinde almış oldukları iş hacmi bir nokta iki milyar T L'yi bulmuş. Yani yüzde iki yüz elli dörtlük geçen seneki cirolarına göre aldıkları iş miktarı var. Bu da yine çok önemli.
Burada da aldığı işlere baktığım zaman mesela bir iş almışlar, o çok büyük, otuz Mart'ta otuz altı milyon dolar. Bunların kendi cirolarının zaten üstünde. En büyük de bu olmuş zaten, bu taşımış. Yine yirmi yedi Ocak'ta doksan milyon T L ve dokuz buçuk milyon dolarlık bir iş var. Şimdi böyle otuz altı milyon dolarlık, otuz milyon, yirmi beş milyon dolarlık gibi böyle bir tane daha iş koparsalar zaten bu hisse uçar. Şöyle bir trendi var mevcutta. Şimdi buna bir boy daha atacak olursak iki yüz kırk lira şu anda iki x yapıyor. iki x'lik bir potansiyeli var.